Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere start vermeyen kasada ne gibi işlemler yapacağız onları göstereceğim. Bakalım öncelikle. Start veriyoruz. Herhangi bir işlem yok. Açalım. Belli ki uzun zamandır bakımı yapılmamış. Şöyle içerisi gördüğünüz gibi çok kirli. İlk önce bakalım neyi var. Daha önce bununla uğraşılmış. Evet. Start butonu sökülmüş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle power butonunu yerinden sökmüşler. Biz dışarıdan kendimiz kısa devre yapıp çalışıp çalışmadığına bakacağız. Çalıştı. Şu anda hard diski görmediği için böyle yapıyor. Biz hard diski sökmüştük. Kapatıp power butonuna takacağız. Bakalım power butonunda sorun var mı? Evet. Arkadaşlar sadece power butonunu takıyorum. Ve tekrardan çalışıp çalışmadığına bakıyorum ve evet, power butonunda sorun yok.
Şu an bilgisayar tekrar çalıştı. Kapatıyorum ve hard diski takıyorum. Evet. Sorun ortadan kalktı. Şu anda bilgisayarımız çalışıyor. Mouse'u da takalım. Şu an sorun çözüldü arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sadece şu anda bir hava tutacağım. Kapağını kapatıp teslim edeceğim. Bir temizlik bakımını yapacağım yani. Bu kadar.